Kahri perişan eyle.
Amin.
Ya Rabbi küfrü kahr ismiyle kahri perişan eyle.
Amin.
Adil adil hükümdarlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu adaletsizleri kahr perişan eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi melikini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmetin başına melikini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Melik, Ya Kuddüs, Ya Selam, Ya Mumin, Ya Muheymin, Ya Aziz, Ya Cebbar, Ya Mütekebbir, Ya Halik, Ya Bari, Ya Musevvir, Dokuz esma ile esma olan Melikini Ya Rabbi, Ya Rabbi ümmetin başına tecelli kıl ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Ümmet paramparçık ya Rabbi.
Amin.
Perişan oldu ya Rabbi. Amin. Sen sahip ol ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e sahip ol ya Rabbi.
Amin.
Bir sahip gönder ya Rabbi.
Amin.
Haçlılara fırsat verme.
Amin.
Haçlıları defu refeyle.
Amin.
İslam'ı refeyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırları refeyle.
Amin.
Güzellikleri refeyle.
Amin.
Kendine kul eyle ya Rabbi. Allah'ım. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber. Bizanillahil Fatiha. Selam. Allah. Allah geldi.
Allah.